Ne işin var senin burada ya?
Mert'i görmeye geldim.
Mert'ten de bu evden de uzak dur, anladın mı beni?
Cansu! Ne oluyor canım?
Bu kadın hangi yüzle buraya çat kapı geliyor acaba anne?
Ben çağırdım çünkü konuşmak için. Gel Fatma. Sakin ol. Tamam. Geç otur. Geç. Bir şey içer misin? Çay koyayım mı?
İstemez.
Bak Fatma. Bu iş böyle devam etmez. Buna bir son vermemiz gerekiyor artık. Ben seni anlıyorum. Sen bir çocuk kaybetmişsin. Anneliğini Mert'le yaşamaya çalışıyorsun. Onu da çok seviyorsun. Ama böyle olmaz. Ben de anneyim, seni anlıyorum.
Ben seninle annelik yarıştırmıyorum. Ölüme terk edilmiş bir çocuğa sahip çıktım ben.
Tamam biliyorum. İnsanlığını yaptın sen.
Ben onu sevdim, korudum.
Ben de yıllardır yapıyorum bunu.
Mert beni seviyor.
Evet seviyor. Sen de onu seviyorsun. Zaten onun için buna dur demeliyiz. Küçücük bir çocuk o. Bak onun bir ailesi var. Kafası karışıyor. Artık okula da gitmeye başladı. Bir düzen kurmamız lazım bu çocuğa. Ha?
Valla Burhan Bey dedi ki...
Burhan sana acıdığı için ne söylediyse söyledi.
Burhan ne alaka ya?
Ee, şey oldu.
Burhan Bey beni buralarda görmüştü. Acıdı bana. Sağ olsun çocuğu görmeme yardımcı oldu.
Dediğim gibi bu böyle olmaz. Buna bir son vermemiz gerekiyor. Mert'le veda edeceksin. Onun için ben bir zaman ayarlayacağım. Ondan sonra da her şeyi unutacağız. Bak sen beni çok kızdırdın. Buna rağmen polise gitmedim. Seni ele vermedim. Tamam sen de aynı şeyi yaptın. Bu iş burada bitmeli.
Sen bunu benim iyiliğim için yapmadın ki.
Ee, evet tamam. Mert için sustuk. İkimiz de Mert için sustuk öyle değil mi? Ama buraya kadarmış. Bitti artık. Sen Mert'le vedalaşacaksın. Ben bunu ayarlayacağım. Sonra da kendi yoluna gideceksin. Kendine yeni bir hayat kurmak istersen de sana yardımcı olurum. Para istersen para veririm. Tamam mı? Her şeyi unutuyoruz. Herkes kendi yoluna.
Ben Mert'i ne zaman göreceğim?
Ben onu ayarlayıp seni arayacağım.
İyi.
Fatma. Burhan'a fazla güvenme. Sana zarar verir. Demişti dersin. İşte bitti. <laughs> İşte bu kadar. Bitti gitti. Gördün mü? Ha?
Allah muhabbet koyuydu anne.
Cansucuğum, ben öyle konuşmak zorundaydım. Ne yapacaktım?
Kadın ruh hastası, farkındasın sen değil mi?
Etrafımda sağlıklı insan kalmadı ki.